Uzayda olmadığımız sürece yanınızdayız. Neden mi uzay? Eps hammaddesinin %98'inde hareketsiz hava var. Gezegenimizdeki havayı EPS'ye dönüştürerek sizleri koruyoruz. En önemlisi sizleri korurken doğa dostu bir şekilde hareket ediyoruz. Kurulduğumuz ilk günden beri geleceğimizi önemsiyor, sürdürülebilirlik kavramını misyonumuz olarak benimsiyoruz. Havayı hem israf etmeden hem de kirletmeden şekillendiriyor, üretimimize dahil ediyoruz. Kışın soğuktan, yazın sıcaktan korunmak için sizlerin yanındayız. Ailenizle birlikte geçireceğiniz mutlu saatlerde, özel günlerinizde özenle sipariş verdiğiniz hediyelerde, gözünüzden sakındığınız çocuklarınızın oyun anında da yine biz varız. Korumacı içgüdümüzle memnuniyetinizi önemsiyoruz. İşte izlediğiniz bu yaklaşım dahilinde yepyeni bir heyecan ve vizyonla grubumuzun bir diğer yatırımı olan DEMATHERM ve DEMABOARD sizlerle. Kalite yönetimi felsefesine dayanarak en son teknolojiyle yaptığımız yatırımla ve uluslararası kalite anlayışımızla sektörde yeni bir soluk olmak adına yola çıktık. Bu çıktığımız yol, istedik ki yürüdüğümüz herkese mutluluk versin. Hızlı, çözümcül sonuçlar sunan modern, güçlü üretim altyapımız ve profesyonel iş arkadaşlarımızla, tüm paydaşlarımızla birlikte büyümeyi kendimize ilke edindik. Sizlerden aldığımız güçle başarı dolu yıllara birlikte yelken açıyoruz. Yapı sektöründeki tüm tecrübelerimizin getirdiği birikimle şimdi de EPS yatırımımızla sizlerleyiz. Hepimize hayırlı olsun. Profesyonel yaklaşımımız ve kurumsal kültürümüzle, heyecanımız, tecrübemiz ve girişimci ruhumuzla, akılcı yatırımlarımızla, hayata ve insana olan sevgimizle yeniliklerin ve ilklerin markası olmayı sürdüreceğiz. Birlikte büyük başarılara hep beraber ulaşmak ümidiyle. Dema Group.